Bunların başında gelen çok yakın canımız, ciğerimiz, Özgür hocamız vardı, Selim kardeşimiz vardı. Bunları ailece kaybettik asrın felaketinde. Özgür hocamız bizim hem hocamız hem abimiz yani baba niyetinde sevdiğimiz kardeşlerimizden, abimizden biriydi. Bu bizim bu seviyeye gelmemizde özellikle beden eğitimi camiasında, beden eğitim hazırlık kursunda 20-25 yıldır emeği olan ee, Kahramanmaraş'ta olsun ve diğer illerde görev yapan medeniyet öğretmen arkadaşlarımızın çoğunun üzerinde emeği vardır. Özgür hocamızın öğrencilere yaklaşımı şöyleydi. Kendi evladından daha ön plandaydı, ailesinden ön plandaydı. Onlar kazanamadığı zaman akşamlar özellikle e, hastaneye kaldırılırdı. Özgür hocam kendisi giderdi yani. Mide arasında duramazdı kazanamadığı zaman öğrencileri. E, her şeyle öğrencileriyle bütünleşmiş bir abimizdi. Yani bir karıncayı bile incitmeyen insanlardı bunlar. Özgür Gök bir emeği çok olan, bizi ve bu duruma gelmemize vesile olan güzel insanlardan bir tanesiydi. üniversite kazanmamızı, beden eğitim öğretmenimizi, öğretmeni olmamızı öncülük yapan insanlardan biriydi. Ailesine ve kendisine Allah rahmet eylesin, kalanlara sabır versin. Çok değerli bir abimizdi Özgür hocamız. Giden bizden gitti. Camiamız adına çok e, acı bir durum oldu. E, Özgür hocamız olsun, Selim hocamız olsun. Bizden gitti, gidenler bizden gitti. Mekanları cennet olsun. Özgür. Öğrencilerine baba şeklinde davranırdı. E, herhangi bir sıkıntısı olduğunda gidermek için elinden geleni yapardı Özgür hocamız. Selim hocamız gitmişti. E, bizim e, ve benim özellikle e, çok yıllar önce takım ben aynı takımda oynadığımız Karınmaraş paf takımında beraber olduğumuz ve daha halen de arkadaşlığımız devam ettiği bir e, abimiz de kardeşimiz o da işte asın felaketini yaşadık ikisi de ailecek e, canlar gitti çocukları falan Allah bu. Neydim acı kimseye göstermesin e, bir daha. Depremde kaybettiğimiz tüm öğretmenlerimizin gününü kutluyoruz. Öğretmenlerimiz hala kalbimizde. Meslektaşlarımız özellikle branştaşlarımız var. E, bunlardan bir tanesi sınıf arkadaşım, dört yıl beraber okuduğumuz Selim Çetinkaya. E, kardeşimiz Maraş futbol camiasına büyük emek vermiş, e, gençlerimizi yetiştirmiş bir hocamız. Kahraman Spor'da da çalıştığı e, zamanda e, en son depremden iki hafta önce okul sporlarında Küçükler Futbol müsabakasına beraberdik. Hedeflerinden bahsediyordu. Tabi takdir Allah'ın Ya Rabbim e, ona o kadar bir nefes biçmiş. E, i̇nşallah e, şehit oldu bizim kalbimizde. Kendisini mekani cennet olsun Yine diğer bir hocamız Özgür, Özgür Gök beraber e, beden eğitimine öğrenci hazırladık zamanında. Bundan 20 sene, 25 sene önce beraber çalıştık. Çok içten çalıştırdığı öğrencilere e, bir öyle bir şefkat gösterirdi ki yani öğrenci kazanamadı mı kendisi kazanamamış gibi olurdu. O derecede e, ilgiliydi öğrencileriyle. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Öğretmenler gününü kutluyorum. İnşallah e, memleketimizde Rabbim bir daha böyle e, felaketler vermesin inşallah.